Sevgili canlar, hep soruyordunuz, hocam level 1'e gelemiyoruz, level 2'ye gelemiyoruz. Peki biz nasıl eğitim alacağız diye. İşte sizler için hayatımızdaki en önemli konulardan biri olan ilişkilerin şifalanması adına çok çok özel bir eğitim hazırladım. Bu eğitimde hayatında sorun yaşadığın tüm ilişkilerini, anne ilişkisi, baba ilişkisi, eş ilişkisi, çocuk ilişkisi, aklına gelebileceğin tüm ilişkilerini nasıl dönüştürebileceğini öğrenecek ve bunları hem kendine hem sevdiklerine, istediğin herkese uygulayabileceksin. Evet, 4 Kasım'da Zoom üzerinden akşam saat 21'de başlayacak olan şamanik kuantum ve evrensel enerjileri kullanarak ilişkileri dönüştürme eğitimi ve ilişkilerinizi dönüştürebilmeniz, hayatınızdaki ilişkilerin dönüşmesi adına da çok önemli bir enerji aktivasyonu yapacağımız bir çalışma sizleri bekliyor. Ve hepiniz katılabilin diye, hayatınızdaki ilişkileri dönüştürebilin diye çok da cüzi bir rakamla. Evet, Zoom üzerinden olacak bu eğitim ve çalışmamız elbette ki kayıtları da size gönderilerek paylaşılacak ve istediğiniz zaman da izleyebileceksiniz. Kısıtlı kontenjanımız var. Lütfen son güne kalmadan kaydınızı yaptırın ve bu çok önemli çalışmada ve şifa gecesinde benimle birlikte olun.